Deprem esnasında da gerçekten dikkatimi çeken köpeklerin insanların hayatını kurtarmaya yönelik çabalarını gördüm. Köpekler çığlık atıp bir enkaz üzerinde çığlık atarken oradan bir ses geldiğini anlıyorduk. Ve bu yönde birkaç insanın hayatını kurtardık. Bunun için <clears throat> köpeklerin hayatımızda ne kadar önemli olduğunu orada daha iyi idrak ettim. Yani köpekler insanlar gibi onlar da canı yanıyordu, onlar da hissediyordu, onlar da insanları kurtarmak adına çaba içindeydi açıkçası.
Depremde köpeklerimi maalesef kaybettim ve depremde kaybettiğim köpeklerin de anısına, onların adını da varlıklarını da yaşatmak adına kimi zaman internette gördüğüm, kimi zaman benim çektiğim fotoğraflardan oluşan köpeklerin, yavrularımızın resimlerini tabloya aktarıp aslında kendimi daha iyi hissettim. Yine köpekler benim yine moralimi yükselten unsurlar olarak ortaya çıktı.